Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden 1 Ocak 2025. Bütün izleyenlerimin, bütün Müslüman aleminin, herkesin 2025 yılı hayırlara vesile olmasını, mutlu, sağlıklı, huzurlu, ibadetli, bol ve bereketli bir yıl olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bugünkü sohbet videomuzda sizlerle birlikte 2025 yılının ilk günü olan 1 Ocak 2025 Çarşamba gününde sizlerle birlikte 2025 yılını sizlerle birlikte ele alacağız. Tabii ki de beklentilerimiz oldukça 2025 yılından büyük. Biliyorsunuz futbol anlamında zaten Galatasaray bizleri inanılmaz 2024 yılında mutlu etti. Bazı tatsız olaylar da oldu. İşte Fenerbahçe mağlubiyeti, Beşiktaş kupa mağlubiyeti, ardından bakıldığı zaman sevgili izleyiciler, Young Boys mağlubiyetleri, UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenmemiz, bunlar tabi işin negatif ve olumsuz yanları. Ama olumlu tarafına baktığımız zaman 102 puanla gelen rekor bir şampiyonluk, üst üste 16 mücadelede 14 galibiyet ve inanılmaz şekilde kaybetmeme serisi ve bununla birlikte UEFA Avrupa Ligi'nde de yolumuza dolu dizgin bir şekilde 3 galibiyet ve 3 beraberlikle yolumuza devam etmemiz bizleri 2024 yılında mutlu eden olaylardan bir tanesi oldu. 2025 yılında da elbette ki Galatasaray'ımızdan kupalar bekliyoruz. Hem ligde şampiyonluk, hem UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyonluk, hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyonluk, 3 kupayı kazandığımız bir sezon olmasını, Galatasaray taraftarının mutlu bir sezon geçirmesini elbette ki istiyoruz ve temenni ediyoruz. 8 puanlık bir farkla 2025 yılına lider olarak girdik ve inşallah da lider olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Zor bir lig, kolay bir lig değil. Ama şu ana kadar Galatasaray'ımız gerçekten muhteşem bir performans sergiledi. Bu konulara daha fazla zaten diğer Galatasaray özel sohbet videolarımıza değineceğiz. Ama tabii ki de sadece bununla sınırlı kalmasını istemiyoruz 2025 yılının. Ayrıca biliyorsunuz EKPSS 2024 sınavına giren ve birinci atamada atama bekleyen ve atanmak için belki de gün sayan, diğer bir tabirle şanssız bir kesim de olabilir benim gibi. Hani düşük bir puan alıp da işte 2026 sınavını bekleyen veya işte atamaları bekleyen, yani bir ümit belki olur diye bekleyen Engelli kardeşlerimiz var ve bu ay içerisinde biz Ocak ayı içerisinde artık atamaların tarihinin, yani atama tercih tarihlerinin yapılma tarihinin belli olmasını bekliyoruz. Bu ay içerisinde belki bu hafta belli olur, belki haftaya belli olur, belki 2 hafta sonra belli olur ama bu ay içerisinde, Ocak ayı içerisinde bir EKPSS 2024 sınavının 2025 birinci atamalarının yapılacağı tarihi merakla bekliyoruz ve takip ediyoruz. Onunla ilgili gelişme olduğu sürece, zaten atamalarla ilgili gelişme olduğu sürece paylaşacağız. Ayrıyeten inşallah sevgili izleyiciler, yarın Danker, yani Cuma günü de EKPSS hem Cuma günü Galatasaray Göztepe maçının videosunu çekeceğiz. Bunu hatırlatalım. Hem de EKPSS 2024 pardon EKPSS 2025 gündemi özel değerlendirme sohbet videomuzu Cuma günü yükleyeceğiz. Galatasaray Göztepe Trendyol 2024-2025 sezonu 18. hafta mücadelesi özel değerlendirme sohbet videomuzu da cumartesi günü yükleyeceğiz. Bu hatırlatmalarımızı yapalım. Ayrıca yarın biliyorsunuz Regaib Kandili ve bugün de 3 aylar başladı. Artık mübarek Ramazan'a son 2 ay kaldı. Mart ayında 2025 yılının 3. ayında, Mart ayında mübarek Ramazan ayı başlıyor. 11 ayın sultanı başlıyor diyelim. Az bir zaman kaldı. 2 aylık bir süreç kaldı. Yarın da ilk kandil sevgili izleyiciler, Recep ayının ilk kandili olan Regaib Kandili'ni idrak edeceğiz. Bizler de Regaib Kandili'ne özel kısa mesaj short videomuzu da yarın yükleyeceğimizi hatırlatalım. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra 2025 yılında tabii ki de sadece EKPSS öğrencilerimizin atanmasını beklemiyoruz. Diğer bütün öğrencilerimizin mutlu olmasını, liseye giden öğrencilerimiz varsa lisede güzel bir dönem geçirmelerini, 2024-2025 eğitim öğretim sezonunda takdirle 2025 yılının ikinci dönemini tamamlamalarını temenni ediyoruz. Takdir veya teşekkürle. Aynı şekilde üniversite sınavına hazırlanan YKS 2025 sınavına girecek olan, Haziran ayında yapılacak sınava girecek olan kardeşlerimize de şimdiden zihin açıklıkları diliyoruz. İnşallah istedikleri, umdukları puanlarını almalarını temenni ediyoruz ve bununla birlikte inşallah güzel bir üniversitede, güzel üniversitelerde okumalarını temenni ediyoruz. Bizler 2025 yılından beklentilerimiz bu. Onun haricinde en büyük beklentimiz tabii ki de sağlıklı olmamız. Sağlık olmadıktan sonra hiçbir şeyin önemi ve değeri yok. İstediğiniz kadar takımınız başarılı olsun. İstediğiniz kadar Yani sizin imkanınız inanılmaz derecede müthiş olsun, mükemmel olsun ama sağlığınız olmadığı zaman hiçbir değeri ve kıymeti kalmıyor. O yüzden dolayı en önemli beklentimiz sağlıklı ve huzurlu bir yıl olması. Çünkü 2024 yılında futbol anlamında ne kadar mutlu olduysak maalesef futbol dışında da işte siyasette olsun, özellikle İsrail'in Gazze'ye yapmış olduğu katliamlar, soykırımlar, yani haberlerde hep izliyoruz Narin olayı gerçekten canımızı yakan, ciğerimizi parçalayan olaylardı. İnşallah 2025 yılında böyle kötü olaylar yaşamayız. Ülkemiz adına, devletimiz adına huzurlu, sağlığın ve güvenliğin olduğu, kimsenin ölmediği, mutlu olduğu bir yıl olmasını 2025 yılının temenni ediyorum. Yani çok zor bir dönemden geçiyoruz gerçekten ülke olarak. Hani İsrail'in yaptığı katliamlar, İsrail dur demek bilmiyor, adeta durmuyorlar. Canımızı yakmaya devam ediyorlar. Bizler maalesef buna biraz da kayıtsız kalıyoruz. O yüzden dolayı içimiz yanıyor. Yani futbol anlamında elbette ki Galatasaray bizleri mutlu ediyor. Şu ana kadar Galatasaray taraftarı olduğum için spor anlamında, futbol anlamında mutluyum ama diğer olaylarda maalesef bizleri üzen olaylar. Ama onun haricinde de güzel olaylar da oldu. Bugün sevgili izleyiciler Galata Köprüsü'nde Gazze'ye karşı, işte İsrail'e karşı soykırımına protesto anlamında, yani protesto anlamında demeyeyim de artık dur deme anlamında Galata Köprüsü'nde yürüyüş yapıldı. Sabah namazı kılındı sevgili izleyiciler. Gerçekten bunlar güzel olaylar. Tabii ki de böyle bizler sesimizi çıkaracağız ki, duyuracağız ki bunlar sessiz kalmayalım. Böyle olaylara hep duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da çok önemli ve değerli bir adımın olduğunu düşünüyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2025 yılını, 2025 yılından beklentilerimizi, umutlarımızı, yine umutlar, yine hayaller diye başladığımız, Ya Allah Bismillah dediğimiz birinci gününe uyandığımız 1 Ocak 2025 tarihine uyandığımız bugün de tabii ki de 2025 yılının bütün İslam alemi, bütün herkes tarafından, insanlarımız tarafından mutlu, sağlıklı, huzurlu, kimsenin ölmediği, kimsenin katledilmediği, güzel, mutlu, başarılarla dolu, bereketli, feyizli, ibadetli bir yıl olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Dop dolu bir yıl olsun, güzel bir yıl olsun, mutlu, sağlıklı, huzurlu, Bol ve bereketli bir yıl olmasını tekrar temenni ediyorum. Bir hatırlatmamızı yapalım. Bu video yarın, bu video pardon bugün Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacak. Yarın da Regaib Kandili'ne özel kısa short videomuzu yarın gündüz yükleyeceğiz. 59 58 saniyelik kısa bir video olacak. Bu duyuruyu da sizlere şimdiden yapmış olalım ve tekrar şimdiden yarınki kandilimizi Rabbim mübarek eylesin. Bütün İslam alemine şimdiden Regaib Kandili ve 3 ayları mübarek olsun. Rabbim bizleri 3 aylarına ve Regaib Kandiline ulaştırdığı gibi Ramazan ayına ve Ramazan bayramına da, hem Kadir Gecesi'ne hem de Ramazan bayramına da sağlıklı, mutlu, sevdiklerimizle birlikte huzurlu bir şekilde çıkabilmeyi, günahlarımızdan arınarak çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah diyorum. Böyle güzel ve özel sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videomdan anında haberdar olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yepyeni ve güzel özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir çarşamba günü olsun. Güzel bir 2025 yılı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.